Evet, merhaba arkadaşlar. Kedi sepetinin tabanlığı çok sorulmuştu. Sizlerle şöyle paylaşmak istedim. kırka kırk ölçüsü. E, delikleri yakın olduğu için hepsine birer tane batıyorum. Eğer delikler birbirine uzaksa aldığınız tabanlıkta iki tane örüp bir tane artırarak batın. Şimdi ben size nasıl başladığımı göstermek istiyorum. İlk başlangıcını. Normalde sekiz numarayla örüyorum. sekiz numaralı tığ şu şekilde deliklere girmediği için elimdeki dört buçuk numaralı tığla örüyorum ilk başlangıcı. Başlarken de şu şekilde başlıyorum. Herhangi bir yerinden batarak ipimi öne alıyorum. İpimi şöyle biraz da uzun bırakıyorum. Arada örerek ilerleyeceğim. Bakın bir tane zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Normal. Başlangıç biraz zorlayabiliyor, oyalayabiliyor. Şu şekilde çekerek boşluklarımı dolduruyorum. Bu ipi de, fazlalık ipi de ipimle tığımın arasındaki boşlukta örüyorum. Bakın şu şekilde alıyorum.